Merhaba, merhaba sevgili Trabzonsporlu takipçilerim. Ben Ferah Uzundurukan, Transfer Sports kanalımdan hepinize kocaman selamlar, sevgiler. Evet, bir süre ara girdi Trabzonspor videolarıma. Ancak karşınızdayım. Biraz sitem dolu mesajlarınızı aldım. Bizi unuttunuz, Trabzonspor videosu çekmiyorsun diye. Evet, çok çok haklısınız sevgili Trabzonsporlular. Evet, biraz ara girdi ama malum biraz lig maçları, milli maç arası olması hem de biraz transfer sezonunun da bitmesi ve durgun devam etmesi sebebiyle videolarıma bir süre ara verdim ama çalışmalarıma her zaman tam gaz devam ediyorum. Zira da hep şunu söyledik, aslında dört büyük kulüpte transfer çalışmaları hiçbir zaman bitmiyor. E, daima e, araştırmalar, e, gündeme gelen isimlerle ilgili çalışmalar, görüşmeler sürüyor ki biliyorsunuz Ocak ayında da yine ara transfer dönemi olacak. Ancak şimdiden Trabzonspor yönetimi de elbette ki birçok ismi yine gündemine aldı. Transfer arayışlarına, çalışmalarına başladı. E, bu arada sevgili Trabzonsporlu takipçilerim, e, sizler sormadan da ben hemen bu detayı da vermek istiyorum. E, biliyorsunuz bugüne kadar Transfer Sports'ta Trabzonspor videoları da olmak üzere pek çok videoda sevgili eşim Zeki Uzundurukan'ı konuk olarak almıştım. Gündeme dair Trabzonspor'a ilişkin hem gelişmeleri hem de transfer haberlerini Zeki Uzundurukan'la beraber değerlendirmiştik. Ancak Zeki Bey'in artık devam eden yoğun iş temposu, biliyorsunuz Fotomaç'ın başında ve A Spor'da da yoğun bir şekilde devam eden canlı yayınları sebebiyle artık kanalımda olamayacak. Zira eşim bana da desteğini yeteri kadar verdi ve ben şimdi artık Transfer Sports kanalımda eski bir spor gazetecisi olarak ben de karşınızdayım, tek başımayım. Bu anlamda da şimdi benim için destekleriniz çok daha önemli. Aboneliklerinizi, üyeliklerinizi, videolarıma yorum ve beğenilerinizi bekliyorum. Dediğim gibi zira benim için bunlar çok önemli ve değerli. Aslında birçok videoda kendimi tanıttığım videolarım da oldu, paylaşmıştım. Ben de eski bir spor gazetecisiyim. Spor dünyasının, medyanın içinden geliyorum. Uzun yıllar Fotomaç, Sabah Spor, Yeni Yüzyıl Spor olmak üzere birçok gazetede çalıştım. Spor gazeteciliği yaptım. E, tabii ki e, ekran önünde olmadığım için belki sizler beni e, tanımadınız bugüne kadar. Ben hep ekran arkasında, yazılı basında çalıştım. E, dediğim gibi daha önceki videolarımda da bununla ilgili aslında bilgi vermiştim ama tekrar üzerinden geçmek istedim sevgili Bordo Mavili takipçilerim.
Dediğim gibi artık Transfer Sports'ta Trabzonspor'a dair başucu kanalınızda haberleri ben Ferah Uzundurukan'dan alacaksınız. Tekrar tekrar aboneliklerinizi, desteklerinizi bekliyorum efendim. Ve şimdi bakalım Trabzonspor gündeminde neler var? Evet, gerçekten ben de sizleri özledim. Ee, bu arada bu yazda Trabzon'a gidemedim. Gözümde de tütüyor. Bunu da söylemek istiyorum. Özellikle de Trabzon'da yaşayan tüm takipçilerime ekstra ekstra selam yollamak istiyorum. Ve tabii ki yurt dışında olan da tüm gurbetçi Trabzonlulara. Hadi bakalım, sözü çok uzattım. Şimdi bakalım gündemimde neler var. Evet, öncelikle Tra- Trabzonspor'da listedeki ilk isim Gift Orban. Gift Orban ismini aslında daha önce de konuşmuştuk. Trabzonspor'un yazın isteyip de transferini gerçekleştiremediği, yaz transfer döneminde alamadığı bir oyuncuydu Gift Orban. Aslında Lyon'un vermediği hücum oyuncusuydu Gift Orban. Şimdi Trabzonspor yönetimi Lyon'da kadro dışı bırakılan Orban için Ocak ayı ara transfer döneminde tekrar harekete geçecek. Evet, yirmi iki yaşındaki hücum oyuncusunun Lyon'la sözleşmesi iki bin yirmi sekiz yılında bitiyor sevgili takipçilerim. Evet, şimdi Gift Orban disiplinsiz davranışları nedeniyle Lyon'da kadro dışı bırakıldı. Teknik direktör Pierre Sage şöyle bir açıklama yaptı. Disiplinsiz davranışları nedeniyle Zaha ile beraber Gift Orban'ı da kadro dışı bıraktım. Yani şöyle söyleyebiliriz. Aslında Gift Orban'ın Lyon'da kadro dışı kalması Trabzonspor'u tekrar harekete geçirdi. Bunu bir avantaj olarak gören Trabzonspor yönetimi tekrar bu fırsatı değerlendirmek istiyor ara transfer döneminde. Güncel piyasa değeri bu futbolcunun on beş milyon euro. Hızlı bir oyuncu, aslında çok süratli, rüzgar gibi bir oyuncu diyebiliriz Gift Orban için. Ancak e, teknik direktörüyle sorunlar yaşadığı söyleniyor. E, yedek bırakıldığı için de buna bir tepki olarak da e, disiplinsiz davranışlar gösterdiği söylenen, e, edinilen bilgiler arasında. Bu arada Gift Orban Lyon forması altında on dokuz maçta beş golü var. Ee, Nijeryalı kanat forvet e, son iki maçta da tabii ki kadroda yoktu. Az önce de dediğim gibi e, devre arasında e, bu futbolcunun, bu genç hücum oyuncusunun kadro dışı olmasını fırsat bilen Trabzonspor yönetimi bu futbolcu için tekrar harekete geçecek. E, Tabii ki ben aslında şunu da sorguluyorum. Yani disiplinsiz davranışları nedeniyle kadro dışı olan bir futbolcunun acaba e, karakteri mi, davranışı mı budur? Yani bir takımda e, disiplinsiz davranışları nedeniyle kadro dışı bırakılan bir oyuncu bir başka takımda da aynı e, performansı mı gösterir? Yine disiplinsiz mi davranır? Ama şu da var sevgili Bordo Maviller, hani bazen e, bazı oyuncuların e, o, tok, o takımla, o hocayla, o teknik direktörle veya takım arkadaşlarıyla dokusu, enerjisi tutmayabiliyor. İşte teknik direktörüyle yaşadığı e, sorunlar nedeniyle bunlar küskünlükler olabiliyor, yedek bırakılma olabiliyor. E, bir tepki olarak da disiplinsiz davranış gösterebiliyorlar. Hani dediğim gibi Gift Orban için de acaba hani çok iyi bir futbolcu, kadro dışı bırakılmış bir oyuncunun Trabzonspor'da da bu davranışları devam ettirme ihtimali var mı? Ama bir yandan da şöyle baktığınızda e, Napoli'de oynayan Osimhen de kadro dışı bırakılmıştı. E, Galatasaray'da kadro dışı bırakılan Osimhen için bir fırsat transferi yaptı. Ancak Osimhen'e şimdi baktığınızda Galatasaray'ın adeta yıldız futbolcusu haline geldi. Fırtınalar estiriyor. Yani bir futbolcunun bir takımda dokusunun uymaması, disiplinsiz davranması kısacası bir başka takımda da aynı disiplinsizliği göstereceği anlamına gelmiyor. Bu anlamda da aslında bu çerçevede baktığımızda Gift Orban başarılı bir isim. yirmi iki yaşında genç bir hücum oyuncusu ve aynı zamanda başka mevkilerde de oynayabiliyor. Bu arada Ertuğrul Doğan da bu futbolcuyla ilgili açıklamalarda bulundu. KTÜ'de öğrencilerle yaptığı bir söyleşide Başkan Ertuğrul Doğan öğrencilerin sorularını yanıtladı. Özellikle de Onuachu ve Orban sorularına yanıt verdi başkan. Ve şöyle dedi: taraftarlarımızı kırmayız. Ekonomik projeleri gerçekleştirirsek taraftarın istediği oyuncuları elbette ki takıma katarız. Çünkü taraftar kadroda iyi oyuncular görmek istiyor ve hocamız Şenol Güneş'ten bir transfer raporu istedik. Hocamız bir transfer raporu hazırlıyor ve Şenol Güneş kimi isterse o ismi alacağız dedi. Güzel bir açıklama yaptı aslında Trabzonspor taraftarının da yüreğine su serpen açıklamalar oldu bunlar ve dolayısıyla Onuachu ve Orban'la ilgili de olumlu bir mesaj verdi Başkan Ertuğrul Doğan. Bakalım ilerleyen günlerde göreceğiz. Evet, Gift Orban transferi ara dönemde olacak mı? Bakalım. Ve tabii ki diğer Şenol Hoca'nın da transfer listesinde olan isimleri de elbette ki nerede? Transfer Sports'ta sizlerle paylaşacağım.
Evet, bunun dışında sevgili Trabzonsporlular, e, ha, Gift Orban'la ilgili de hemen şunu da söylemek istiyorum. Yıldız kanat oyuncusunun piyasa değeri altı milyon euro. Unutmadan bu notu da düşmek istedim. Evet, e, şimdi gelelim tabii ki bir diğer konuda Onuachu. Biliyorsunuz Onuachu'nun artık transferi yılan hikayesine döndü ve bu konuda gereksiz Trabzonsporlu taraftarlar ve gerek Trabzon yönetimi de Onuachu'yu çok istedi ve bu konuda oldukça ısrarlı oldu aslında yönetimde. O kadar çok Southampton kulübünün kapısını aşındırdı ki ancak bonservis e, konusunda bir türlü anlaşmaya varılamadı. Onuachu'yla ilgili Southampton kulübü biliyorsunuz en son on beş milyon euro bonservis bedeli istiyordu Onuachu'yla ilgili olarak ve kiralıkta vermiyordu. Ee, şimdi son edindiğim bilgilere göre Onuachu'nun Başkan Ertuğrul Doğan'ı aradığı ve e, ben burada çok mutsuzum, beni Trabzonspor'a alın, Trabzonspor'da oynamak istiyorum, burada mutsuzum dediği öğrenildi. Evet, Onuachu'nun İngiliz kulübünde mutsuz olduğunu biliyoruz ki hakeza zaten teknik direktörü de Onuachu'ya e, kadroda fazla yer vermiyor, oynatmıyor. Evet. E, ve bu arada biliyorsunuz Southampton kulübü on beş milyon euro istemişti. Trabzonspor'da en son sekiz milyon euroya kadar çıkmıştı. E, şimdi Onuachu'nun e, takımda mutsuz olması, e, forma şansı bulamaması nedeniyle ara transfer döneminde Southampton kulübünün e, istediği bonservis bedelini e, biraz daha aşağıya çekmesi bekleniyor. E, bu yüzden de tekrar e, Trabzonsporlu yöneticiler bu anlamda Southampton kulübünün kapısını çalacak Onuachu için. Ee, İnşallah hayırlısı olur. Ee, gerçekten e, çok uğraştırdı Southampton kulübü. E, taraftar çok istiyor, yönetim çok istiyor ve tabii ki sevgili takipçilerim sizlerin de hem Orban hem de e, Onuachu ile ilgili de e, yorumlarınızı bekliyorum. Ama Onuachu gerçekten istenilen bir isim. E, bakalım ara transfer döneminde Trabzonspor yönetimi Southampton kulübünden nasıl bir karşılık alacak? Evet e, sevgili Bordo Mavili takipçilerim, milli maç arasıydı. E, ve şimdi milli maç arasından sonra Trabzonspor ilk maçını Başakşehir'le yapacak. E, Bordo Mavili takım kendi evinde Akyazı Papara Park'ta Başakşehir'i ağırlayacak. Ve tabii ki Başakşehir'i yenip yükselişe geçmek istiyor Trabzonspor. Ee, Bu arada e, sevgili teknik direktör Şenol Güneş'le ilgili de e, bir takım başarı grafiklerini vermek istiyorum size. Şenol Güneş teknik direktörlük kariyerinde bininci maçına çıkacak. Başakşehir maçıyla beraber teknik direktörlük kariyerinde bininci maçına çıkacak ve e, bunu başaran Türkiye'deki ilk teknik direktör olarak da tarihe geçeceğini söyleyebiliriz. Yani gerçekten e, büyük bir kariyer bininci maça çıkmak e, ve Trabzonspor'un başında da Şenol Hoca teknik direktör olarak üç yüz altmış altı maça çıktı. Bu maçlarında iki yüz onunda galibiyet, yetmiş dokuzunda beraberlik ve yetmiş yedisinde de yenilgi aldı ve Şenol Güneş bir nokta doksan puan ortalamayı tutturdu. Gerçekten zaten Şenol Hoca'nın tecrübesini, başarısını söylemeye gerek yok ki hakeza istatistiklerde, kariyer hayatı da bunu gözler önüne seriyor. Evet sevgili Trabzonsporlar, benden şimdilik Trabzonspor gündemine dair gelişmeler, haberler bu kadar. Dediğim gibi yarın oynanacak Başakşehir maçında da Bordo Mavili takıma başarılar diliyorum. E, Yolu açık olsun ve e, abonelikleriniz, yine söylediğim gibi destekleriniz şimdiden sonra e, yalnız yürüdüğüm bu Transfer Sports yolculuğumda benim için çok daha kıymetli. Evet, e, desteklerinizi bekliyorum sevgili Trabzonsporlar. Yeni videoda tekrar görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.